Ve rahmetullahi ve berekatuh. Elhamdülillah. Allahu Teala hamdolsun arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Tabi bildiğiniz gibi biz uzun bir yoldan ve meşakkatli bir yoldan geldik. Bunun için gördüklerimizden, ibret aldıklarımızdan beş dakika, iki dakika, üç dakika da olsa konuşak dedik. Sonra inşallah zemzemle hurmayı ikram eder, kardeşlerimiz de söyler. Bu geceyi böyle ihya etmiş, geçirmiş olacak arkadaşlar. Umre <clears throat> Allah için çok faziletli bir ibadet. Şartı ne? Allah için gidersen. Yani birine gösteriş yapmak amacıyla değil, birine bildirmek amacıyla değil, Allah için Bismillahirrahmanirrahim, lebbeyk Allahümme lebbeyk diyerek evinden, kolundan, komşuyla kimse varsa helallaşarak Allah için buradan binip ister karayoluyla, Allah'ım inşallah tez zamanda karayolunu da açsın, ister hava yoluyla buradan çıkarken dediğimiz gibi ibadet niyetiyle, Allah için olması şartıyla. Niye ibadet? Niye Allah için arkadaşlar? Çünkü biz buradan Allah gördüğümüz günden geri koymaz. Çok büyük nimetler içindeyiz. Yani yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda, gençlikte ayrı bir taşkala, ihtiyarlıkta ayrı bir bereket, ayrı bir hayır. Mesela Avrupa ülkelerini bırakın arkadaşlar, ihtiyarlar için söylüyorum. Arap devletlerinin hemen hemen hiçbirinde emeklilik diye bir şey olmaz ya. Emeklilik diye bir şey olmaz. Onlar dikkat ederseniz yaşlıları bile daha yetmiş seksen yaşına gelmiş çalışırlar. Çünkü emeklilik yok. Böyle bir sistem yok onlarda. Ama bizim altmış yaşına gelince Hacı Efendi hemen emekli olunca eline tesbihini alır, caminin yolunu tutmaya başlar ya. Bunun için çok büyük bir nimetler içindeyiz. Buradan Allah için çıkması gerekiyor. Allah için çıkmadığı zaman, orada vardığı zaman arkadaşlar, dedik ya burada büyük nimetler içinde. Adam parası var, her şeyi yiyebiliyor Türkiye şartlarında, her yere gidebiliyor, her türlü tatile gidebiliyor, her türlü lokantada, her türlü her yerde istediğini yiyebiliyor. Şimdi burada Umre'ye giderken de para verdiği için her şeyi bekliyor ya.
Hele hele bir de yani tamamen turist niyetiyle işte ya filanca nerede Umre'ye gitmiş veya ben Umre'ye gidiyorum niyetiyle çıkıyorsa adam bir sefer Kabe'de gördüğünden rahatsız oluyor. Otelde, evinde belki adamın bir öğün yemek çıkıyor. Kabe'de yani otelde iki öğün yemek çıktığı zaman o yemeğe beğenmiyor. Yolda gidip gelirken veya biri bir şey değilsen onun o onusuna karışıyor, bunun bunusuna karışıyor. Ne yapıyor insan? Allah için çıkmadığından dolayı çıkmazsa, Allah için çıkmazsa her şeyden şikayetçi oluyor. Onun için her zaman kardeşler, yani bir ibadeti yaparken, bir taatı yaparken birinci niyetiniz Allah için olsun. Allah için olduktan sonra bütün her hepsi kolaylaşır. Hele hele oraya gidecek kardeşlerimize de tekrar nasihatımız olsun. Yani arkadaşlar oraya gittiğiniz zaman görmez olun, duymaz olun, bilmez olun. Çünkü her çeşit insan geliyor oraya. Dünyanın her tarafından her çeşit insan. Yani hastası da geliyor, ihtiyarı da geliyor, genci de geliyor, temizi de geliyor, temiz olmayan da geliyor. Herkes geliyor yani. Ama buradan çıkarhan insan işte ibadet niyetiyle Allah için olursa, ya benim gibi nice insanlar vardı, Allah bana bu yolu nasip etmiş, ne güzel, ne mutlu deyip bu niyetle çıkarsa işte hiçbir insanı ayıbını, kusurunu, atebini, hiçbir şeyini görmez. Çünkü orada görecek yer değil ya. Orada derse ki ya ben biraz rahatlık arayayım, orada rahatlık yok. Hele hele Mekke dönemi tamamen zahmet ya. Zahmet, sıkıntı, koşturma, itme, kalkma, terleme, hasta olma tamamen İslam'ın ilk dönemi gibi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in on üç senelik bir Mekke dönemi var ya, on üç senelik o Mekke dönemi tamamen zahmet çektiği için her Müslüman da varıp oraya zahmet çekecek. Bu Allahu Teala'nın bir kaidesi ya. Çünkü peygamber rahat etmemiş orada yani. Onun için arkadaşlar aman ha aman giderken dikkat edin. Umre'ye giderken, hacca giderken, nereye giderseniz gidin. Allah için bir yola çıktığınız zaman niyetiniz tamamen Allah için olursa işleriniz kolaylaşır. Biri sizi yitse de ya dersiniz ki bura bu böyle yer kardeşim. Veya sizi birini yitseniz bileme o yitmeniz zaten ne Allah için yani birini incitmek için değil. Arkası, arkadan seni itiyor o da sen onu itiyorsun yani.
Veya biri seni incitse de eyvallah yorum bura böyle yer deyip ne yapıyor insan? Katlanabiliyor. Yoksa adam bitişiğinden işte şikayetçi ediyor, Kabe'de şu şeyle olmuş, polisinden şikayetçi ediyor, temizlikçisinden şikayetçi ediyor. Her şeyden şikayetçidir yani. Bir arkadaşlar yani o mesela Mekke'de, Kabe'de ya mesela bizim burada olsa belki de o tuvalet hizmetini bile kaldıramaz kimseye. O tuvalet hizmetini bile kaldıramaz. Çünkü Kabe'den çıkan insanların her hepsi oluk oluk tuvaletlere akıyor ya. Binlerce tuvalet var ya. on tane, yirmi tane, yüz tane, iki yüz tane değil, binlerce. Ama o kadar bakıyorum oluk oluk ne kadar giren insan varsa o tuvaletlerden o kadar çıkan var. Hikmet ilahi ya hiç değil de, hiç değil de sadece o tuvaletlerden bir riyal alınsa var ya girişte çıkışta bir riyal alınsa çok değil ya. Bir riyal alınsa bile Merkez Bankası'ndan daha büyük para basar yani orası. Ama her şey amme hizmeti, neyin hizmet yani açık. Kabe'de Allah için yedi tavafını yapacaksın umre için. Sonra yedi tavafını yaptıktan sonra sağ Merve Safa'ya geçip Allah için dört sefer Safa'dan başlayıp dört sefer Safa'dan gideceksin. Üç sefer de Merve'ye geleceksin. Tıraş olup çıkacaksın. Bunun adı umre arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi buradan ibadet niyetiyle çıkarsa bunların her hepsi Allahu Teala sana hayırlı arkadaşlar gönderiyor, kapıları açıyor, işleri kolaylaştırıyor. Hiçbir şeyi sıkıntı etmiyorsun. Çünkü ya dedim ya yani parası olup da oraya gidemeyenin hatta hesabı yok. Ya bugün giderim, yarın giderim, hele seneye giderim, hele öbür seneye giderim. Oğlana vereceğim, kız gelin edeceğim, işte ev aldım borcum var, şunu yapacağım. Adam bakayım ölmüş gitmiş ya. Yaş da geçmiş artık. Orada genç yeri, ihtiyar yeri değil ya. İhtiyarlara seni götürek diyor. Mesela bizden bir ihtiyar hacı amca vardı. Yazıldı adam. Gideyim diye. Sonra dedi ki doktor izin vermemiş, gidemezsin sen hastasın diye. Yani genç arkadaşlar gitmeye gayret etsinler, gitmeye baksınlar, ihtiyarlığı beklemesinler ya. Sonra yaparım, ederim, sonra giderim demesinler ya. Orası hakikaten gerçek manada genç yeri. Tabi Mekke'de, Kabe'de kılınan namazlar arkadaşlar, Kabe'de kılınan namazlar yüz binle çarpılıyor. Yüz bin vakitle. Yani bir vakit değil, yüz bin vakit. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor Allahu Teala'nın evinde Kabe'de kılınan namaz yüz binle. Medine'de kılınan namazlar ise iki yüz bir binle çarpılıyor. Kabe'de yüz bin, Medine'de iki yüz bir bin. Bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz benim mescidimde kılınan namaz bin vakite bedeldir.
Sonra başka bir hadis-i şerifinde de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ediyor. Ya Rabbi diyor, sen İbrahim Aleyhisselam'a dua etti, İbrahim Aleyhisselam'a verdin. Ne verdin? İşte Mekke ile ilgili ne varsa. İşte ya Rabbi sen bu memleketi, Rabbi ceal hâzel belede aminen, bu memleketi mübarek kıl, işte emniyetli kıl, kim buraya girerse emniyetli olsun, işte zürriyetimden burayı ihya edecekler diye İbrahim Aleyhisselam dua etti. Sonra yüz bin vakite bedel oldu bir vakit namaz kılan. Ondan dolayı diyor İbrahim Aleyhisselam'a sen ne istediyse verdin ya Rabbi, Mekke'ye ne verdiysen diyor Medine'ye de iki katını ver ya. Demek ki Mekke'de kılınan yüz bin, Medine'de kılınan iki yüz binle çarpılıyor. Daha önce Bağdat'a gidip geldikten sonra arkadaşlar size demiştim ki hatırlarsanız, ya işte Türkiye'nin kıymetini Türkiye'den çıkan bir dışarıyı görüp gelen insan bilir ya. Yoksa adam burada her şeyden şikayetsinir ya. En basitinden size bir örnek vereyim. Allahu Teala elhamdülillah vatanımızı, milletimizi hep payidar eylesin inşallah. Yöneticilerimize Allah'ım dine, İslam'a, memleketimize daha güzel hizmet etmeyi nasip eylesin. Bakın en basitinden bir örnek arkadaşlar size. Medine'de oturuyoruz mescitte. Akşam namazını kıldık. Diyanet bu sene çok maşallah sadece gençleri götürmüş. Götürebildiği kadar on beş tatil olduğu için ne kadar kurslarda, şunlarda, bunlarda genç varsa hocaları başına almış göndermiş. Bizim burada da Diyanet'te, müftülükte vaiz bir hoca efendi. Akşam namazını kıldık. Tabi biz Medine'de adetimiz bizim Delail-i Hayrat okumak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in üzerine salavat-ı şerifeler. İmam Cezuli'nin Delail-i Hayratı. Medine'de adetimiz onu okumak. Onu okuduğumuz yerde bitirdik. Baktık burada Diyanet'te, müftülükte bir merkez vaizi Hoca Efendi etrafına gençleri on beş yirmi tane bizim bu gençler gibi gençleri toparlamış. Hoca Efendi ders yapacak. Ders yapıyor yani açmış Kur'an-ı Kerim'i gençlere Kur'an-ı Kerim'i açıklıyor. Arkadaşlar buraya dikkat edin bak. Allah gördüğümüz günden geri koymasın. Yöneticiler, yöneticilerimizden de Rabbim razı olsun. Var mı hataları? Vardır ya. Ama aniden hemen bir görevli geldi, bir polis. O merkez vaiz arkadaşa dedi ki siz ne yapıyorsunuz burada? Gençlere ders yapıyor. Dağılın bakayım dedi. Medine'de Peygamber Efendimiz huzurunda bakın ya. Dağılın dedi. Burada böyle iş olmaz. Herkes ayrı ayrı oturacak. Kimse toparlanıp ders, sohbet, zikir şu bu burada yok ya. Hoca Efendi hemen anında tamam oldu. Tabii biz de daha önceden tecrübeli olduğumuz için Hoca Efendi dedi ki hocam anında dağıt.
Dağıtmazsan, daha uzatırsan bir sefer Hoca Efendi'yi alır götürürler ya. Ya şimdi arkadaşlar bakın biz elhamdülillah Türkiye'de oturuyoruz, zikrimizi yapıyoruz, sohbetimizi yapıyoruz. Camimize gidip geliyoruz. Her türlü İslam'ı faaliyet serbest ya. Kimse sana niye geldin, niye gittin, niye zikir ediyorsun, niye toparlanıyorsun, niye ders yapıyorsun diyen yok ya. Onun bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem huzurunda bileme yani. Huzurunda ya adama tefsir dersi, Kur'an-ı Kerim dersi yaptırtmadılar ya. Onun için döne döne diyoruz ya, yani şuradan dışarı çıkmayan, dışarıyı görmeyen Türkiye'mizin elhamdülillah kıymetini bilmez ya. Allah gördüğümüz günden geri koymasın. Yöneticilerimize hep dua ediyoruz. Allahu Teala daha da güzel hizmet ettirsin İslam'a ya. Daha da güzel hizmet ettirsin. Yani dedelerimize baktığımız zaman, dedelerimize, Osmanlı dedelerimize baktığımız zaman bir Fatih gelmiş. Ne yapmış? Ayasofya'yı fethetmiş. Ayasofya'yı fethetmiş. Bir Fatih gelmiş. Ya Fatih'i öldürürsek, bazılarına göre işte Fatih'i zehirlemişler. Fatih'i öldürürsek ondan sonra gelenler dağılır, şeyli olur demişler. Ondan sonra bir Yavuz gelmiş, Mısır'ı fethetmiş, Kabe'yi fethetmiş. Şimdi Allahu Teala bize bir Ayasofya'yı açan gönderdi. Allahu Teala bakarsınız ondan sonra daha nelere, nerelere açacak birilerini gönderir ya. Biz layık olabilirsek, biz şükredebilirsek, biz nankör olmazsak ya. Biz nankör olmazsak, elhamdülillah çok şükür dersek, bakın ne diyorum, Medine'de Allah Resulü'nün huzurunda bileme Hoca Efendi'ye ders yaptırtmadılar ya. Medine'ye burada yasak olur mu? Orada yasak olur mu ya? Burada ibadetini yapacaksın, başka bir şeye karışmayacaksın. Allah gördüğümüz günden geri koymasın arkadaşlar. Bu sene gittik geldik. Bereketli bir yolculuk oldu. Eksiklerimiz, kusurlarımız, hatalarımız herkesin var. Herkesin de olabilir. İnsanlık netice itibariyle. Allahu Teala inşallah gel seneye de hep beraber gidip gelmeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için ve şeyhlerimizin ruhu için El Fatihatu ma'as salavat.